Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dersimiz matematik üçüncü sınıf dört işlem karışık problemler çözeceğiz. Birinci etkinlikten başlayalım. Birinci et-, etkinlik burada bir yazıyor arkadaşlar. Onu söylemiştim size. Dokuzuncuya başlayalım. Bakalım arkadaşlar. Yandaki şapkalarının on altı tane satan bir satıcı ne kadar para kazanır? Arkadaşlar yandaki şapka kaç T L? Yandaki şapka yirmi dört T L değil mi? Üstünde yazıyor. Şimdi yirmi dört ile on altıyı çarpalım. Çarpalım arkadaşlar. yirmi dört ile on altıyı çarpalım. üç yüz seksen dört T L kazanırmış arkadaşlar. Şimdi on birinci sorumuza baş bakalım. Yani onuncu arkadaşlar. Bu sefer yanındakini yapalım. onuncu sorumuzu yapalım. onuncu. Bir bakkal bir gün bir gün yüz on dört, ikinci gün yüz kırk sekiz ve üçüncü gün ise yüz on üç yumurta satıyor. Bu bakkal üç günde toplam kaç yumurta satmıştır? Birinci günde kaç yumurta satmıştı? yüz on dört yumurta. İkinci, ikinci günde kaç yumurta satmıştı? yüz kırk sekiz yumurta. Peki üçüncü gün kaç yumurta satmıştı? yüz on üçüncü yumurta. Bize bu yumurtaların toplamını söylüyor arkadaşlar. Şimdi biz bunların hepsini toplayalım. Toplayalım. Bakkal toplam üç yüz yetmiş beş yumurta satmıştır. on birinci sorumuza bakalım. Tan, tan, Taner elinde yüz e, yedi yüz elli fındığın yüz altmış tanesini arkadaşı Yusuf'a, geri kalanın yüz yirmi yedi tanesini de arkadaşını Burcu'ya veriyor. Kendisinden kaç tane fındık kalmıştır? Arkadaşlar Taner'in yedi yüz elli tane fındığı varmış. Bunu yüz altmış beşin tanesini arkadaşı Yusuf'a vermiş. O zaman arkadaşlar yedi yüz yani arkadaşlar yani azalmış. Yusuf'un fındıkları azalmış. O zaman ne yapacağız? Çıkarma yapacağız arkadaşlar. Çıkarmamızı yapalım. yedi yüz elliden yüz altmış sekizi çıkaralım. Cevabımız, cevabımız beş yüz seksen beş. O, sorumuzu birazcık da sorumuzu devam edelim arkadaşlar. yüz yirmi, yüz yirmi yedi tanesini ilk de arkadaşı Burcu'ya veriyor. Yine azaltılıyor arkadaşlar. Yine fındığını birisine veriyor. Yani yine azalıyor fındığı. O zaman kaç tane Yusuf Taner'in kaç tane Taner'in kaç tane fındık kalmıştı? beş yüz seksen beş. O zaman beş yüz seksen beşte de Burcu'ya veriyor arkadaşlar. Şimdi beş yüz seksen beşte de yüz yüz yirmi yedi tane yüz yirmi yedide dört yüz elli sekizi çıkaracağız arkadaşlar. Tamer'in kendisine kalan fındık dört yüz elli sekiz. Arkadaşlar on ikinci sorumuza devam edelim. Burada böyle bir tablomuz var arkadaşlar. Şimdi doksan bir ile yediyi toplayacağız ilk önce. doksan bir ile yediyi toplayalım. doksan birin üstüne hemen yedi ekleyelim. doksan, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz. Cevabımız doksan sekiz. doksan sekizi bulduk arkadaşlar. Şimdi yanındakini de yapalım. Arkadaşlar yetmiş sekize iki ekleyelim. yetmiş dokuz, seksen. sekseni de buraya yazalım ve doksan sekiz ile sekseni de doksan sekiz ile sekseni çarpalım. Burada bizden çarpımını istiyor arkadaşlar. Çarpalım hepsini. Cevabımız yedi yüz. yedi bin sekiz yüz kırk arkadaşlar. on üçüncü sorumuza bakalım. Büşra, Büşra doksan metre kurdeleyi beş metrelik parçalar halinde kesiyor. Kaç metre kurdele olur arkadaşlar? Şimdi o kadar büyük bir kurdelesi varmış arkadaşlar. Büşra'nın büyük bir kurdelesi varmış. Büyük kurdeleden beş parça kesiyormuş arkadaşlar. beş parça kesiyor yani. beş parça yani arkadaşlar bölme demek. doksan ile o zaman beşi bölelim. doksan ile beşi bölelim. Bölelim arkadaşlar. Siz bir kağıda da yazarak bölebilirsiniz. on sekiz parça kurdele kurdelesi oluyor. on sekiz. on dördüncü soru yani sonuncu sorumuzu da bakalım. Yandaki zeytinyağı tenekelerinden her biri on sekiz kilogram gelmektedir. Bu zeytinyağlarının tamamı dörder, dörder kiloluk bidonlara konulup satılacaktır. Kaç tane bidon alınmalıdır? Arkadaşlar bu bidonların hepsi yüz kırk sekiz, yüz kırk sekiz kilogrammış. Şimdi arkadaşlar yüz, yüz, hepsi, bütün bidonlar yüz kırk sekizmiş. Ay işte yüz kırk sekizi <laughs> arkadaşlar şaşırdım. on sekiz kilo kilogram. on sekiz kilogram arkadaşlar. Toplam on sekiz kilogram. Şimdi arkadaşlar bunu uzun yolundan da yap-, yapabiliriz ama arkadaşlar bence kısa yolundan yapalım. Kısa yolu çarpmak demek arkadaşlar. Uzun yolu da toplamak demek. Şimdi, şimdi on üç ile üçü, yani burada kaç tane bidon var? bir, iki, üç. on sekiz ile üçü çarpacağız arkadaşlar. Cevabımız elli dört kilogram.
Toplamayla da olabilir arkadaşlar. Şimdi ama biz toplamadık arkadaşlar. Kısa yönünde yaptık. Evet. Şimdi elli, elli dörtlü de dördü böleceğiz arkadaşlar. Neden böleceğiz arkadaşlar? <laughs>
Aferin Didem. Kuyana.
Arkadaşlar. Kardeşin yanında arkadaşlar. Aferin. Tamam. <laughs> Tamam, teşekkürler. Arkadaşlar. Çok komik. Şimdi devam, devam dersimize devam edelim. <laughs> elli dört ile dört <laughs> ama ama lütfen gülme Osman Berk. Sen de. Of, neyse, ne, nerede kalmıştık? Tamam, devam edelim arkadaşlar. elli dörtte de dördü böleceğiz arkadaşlar. Bölelim. on üç tane bidon al, al, alınmalıdır. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı sakın unutmayın ve, be ve beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman sevgilerimle hoşça kalın.